Değerli takipçilerim, ben sizlere adım adım kuzu göbeği tohumu nasıl elde edilir, nasıl yetiştirilir hepsini göstereceğim. Birinci adımda mantarımızı taze topluyoruz ve temiz bir peçete üzerinde serin, kuru, temiz bir odada yedi gün boyunca bekletiyoruz. Üzerine de temiz bir peçeteyle örtüyoruz. yedi günün sonunda da kuzu göbeğimizi e, tohum yapacağımız ortamımıza taşıyoruz. İkinci adımda görüşmek üzere.